Bu videoda size bir bilgi değil, gerçekten girişimci olmak ne demek bunu anlatacağım. Ben geçtiğimiz günlerde daha fazla içerik çıkarabilmek için Türkiye'ye geldim. Bu kanalı yöneten editör arkadaşlarımla buluşmadan önce de İstanbul'a 3 gün ayırdım. Amacım aslında ailemi görmekti. Fakat bu 3 gün içerisinde de benimle uzun süredir görüşmek isteyen, iş yapmak isteyen firmalarla da bir toplantılar yaptım. Fakat meğerse bu firmaların asıl amacı kendilerini mental olarak rahatlatmak. Biz bu işi yapamayız, biz bu yatırımları yapamayız demek için benimle görüşmekmiş. Tabii onların bu mental rahatlığını sağlayabilmek için ben İstanbul'un trafiğinde, işte o bitmeyen toplantılarda 3 günlük süremin neredeyse tamamını toplantılarda yemiş oldum. Onun üstüne şehir değiştirdim. Benim internet işleriyle alakalı olmayan, uzun süredir çözümlenmeyen bir iş tam da ben buraya geldiğim zaman çözümlenecek oldu ve Macaristan'da iş yaptığım ortağım beni geri çağırdı. Tabii gidemedim. Buraya geldim. Sonra ben seyahatteyken Discord'da erişim yasağı geldi. Bütün ekip arkadaşlarımla, bütün iş yaptığım insanlarla Discord'dan görüşüyorum. İnternette büyütmeye çalıştığım topluluğu orada büyütmeye çalışıyorum. Seyahatin ortasındayken erişimim kesildi. Bunun üstüne bir de şu ara yönettiğim markalardan en ışık veren markaya ben gelmeden önce yeni içerikler yayınlamıştık. Ve bu yayınladığımız içeriklerden bir tanesi de bizim hedef CPM'imizin neredeyse yarı fiyatına, yani bizim istediğimizden daha iyi karlılıkta düzenli olarak satış getirmeye başladı. Dün gece öğrendik ki rakibimiz Shopify'dan mağaza ürünlerimizi kaldırmak için ihtarda bulunmuş. Bugün öğlen ürünlerimiz kaldırıldı. Bugün başka videolar çekecekken bu videoyu çekmek istedim. Bu konu hakkında konuşmak istedim. Çünkü aslında bir girişimcinin günlük rutinlerinden bir tanesi bu. Biliyorum internette çok güzel gözüküyor bu işler. Özellikle online girişimcilikle ilgili işler. Evler, arabalar, yatlar, tatiller vesaire. Fakat aslında anlatılanlardan çok daha farklı bir hayatımız var. Dün buraya geldiğimde arkadaşlarım bana dediler ki insanlara senin nasıl bir gününün geçtiğini gösterelim. Ben de onlara dedim ki aslında benim o kadar havalı da bir arkada günlük rutinim yok. Çünkü ben bütün gün oturup çalışıyorum. Ama tabii biliyorum ki işte girişimcilik deyince özellikle başarılı olanlarda sanki böyle bir hayat yokmuş gibi gözüküyor. Bu videonun amacı da şu ki arkadaşlar. Ben de bir girişimci olma hayalindeyken daha başlamadan önce ben de bu düşüncelerle başladım. Ben kendi yolculuğumda şunu öğrendim ki aslında bu işler çok da öyle olmuyormuş. Arkadaşlar ister e-ticaret yapın, ister başka online işle uğraşın. Hangi alanda girişimcilik yapıyorsanız yapın. Gün içerisinde başınıza o kadar çok şey geliyor ki ve bizim aslında yapabileceğimiz bu olanlara karşı ayak uydurmaktan başka da yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben de bu yüzden aslında şu anda seyahatin ortasında başıma gelenlere stres yapmıyorum, isyan etmiyorum. Hoş, benim başıma gelenler de aslında çok da büyük olaylar değil ama biliyorum ki herhangi bir, özellikle sen bir iş yapmaya çalıştığında başına herhangi bir olay gelince o kadar kolay ki bunun stresine girmek veya o streste de yanlış yapmak, işlerin daha kötüye gitmesini sağlamak. Ama dediğim gibi tek yapabileceğini ayak uydurmak. Tabii şimdi bu söyleyince kolay oluyor ama bu seviyeye gelene kadar da ciddi bir şekilde de önce bir Buna evrilmen gerekiyor. Bu düşünce yapısına bir evrilmen gerekiyor. Ben de aynı şekilde geçtim. Söylemesi kolay ama uygulaması zor bunları. Ve ben bu yüzden kesinlikle girişimciliğin aynı zamanda bir spiritüel yolculuk olduğuna da inanırım. Kesinlikle buna ayrı bir şekilde değineceğim. Ama bu videoda asıl anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Girişimcilik aslında nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir söz var ya, ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin diye. Tam olarak bizim başımıza gelenlere karşı yapmamız gereken ya o deveyi gütmemiz gerekiyor ya da o işle hiç uğraşmamamız gerekiyor. Çünkü diyorum ya, o kadar farklı alanlarda o kadar farklı şeyler oluyor ki eğer benim amacım başarmak ise ben ona bir çözüm yaratmak zorunda oluyorum. Ve asıl zor olan ne biliyor musunuz? Bizim başımıza gelen o şeyi kabul edememek. Çünkü onun kabul ettiğimizde arkada zor olan başka bir iş var yapılması gereken ve biz onu kabul edemediğimizde çok kolay bir şekilde bir laf vardır, grass is greener, işte diğer taraftaki bahçenin çimi hep daha yeşil gözükür ya da bizde işte komşunun tavuğu komşuya kaz gelir diye. Biz o zorluğu kabul edemediğimizde ya da o başımıza geleni kabul edemediğimizde hep böyle bir kaçış ararız. Hep başka bir yerde sanki başka bir iş, başka bir çözüm yolu daha da daha iyiymiş, daha olurmuş gibi geliyor. Fakat aslında ışık da ya da çözüm de bizim o kabul ettikten sonra yapmamız gereken işte bitiyor. Ve o olanları kabul ettiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Sizin o bağlılığınızı, o olan şeyle alakalı, o zorlukla alakalı, o sıkıntıyla alakalı bağlılığınızı o anda koparmış oluyorsunuz. Ve siz o bağı kopardığınız anda işin şekli bir anda değişiyor. Buna şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi birçok kişi, eminim birçoğunuz oyun oynamasa da oyunları biliyorsunuz. Ve oyunlarda sürekli başınıza böyle bir zorluk geliyor, bir görev geliyor. Sürekli orada bir sıkıntılar oluyor. Ve siz yenilseniz de, işte oyunda ölseniz de sürekli yeniden başlamaktan hiç çekinmiyorsunuz. O görev sizin ne kadar zamanınızı alırsa alsın, ne kadar çok yanarsanız yanın, yine de devam edebiliyorsunuz. Neden? Beyniniz bir kere o görevi, o zorluğu üstlendiği zaman sizin harcadığınız o zaman, o görevi aşmak için yaptıklarınızın tamamı aslında bir eğlenceye dönüşmüş oluyor. Ve aslında ulaşmaya çalıştığınız tek şey o görevin sonundaki başarı hissi. Aslında bizim girişimcilik dediğimiz de buna çok benzer. Ve bence bu yüzden aslında girişimcilik denilen şey aslında o kadar da gözüktüğü kadar kolay bir şey değil. Çünkü sürekli olarak bir şeyler oluyor ve sen sürekli olarak onlara ayak uydurmak zorundasın ki sonunda başarılı olabilirsin. Ama işte burada o az önce söylediğim mentaliteye erişip de bunu bir oyun gibi gördüğümüz, bu zorlukları baştan kabul edebildiğimiz bir yere, bir düşünce yapısına evrilebilirsek öyle bir şey oluyor ki O yaşayacağımız zorluk aslında bize gurur verici bir etkinliğe dönüşmüş oluyor. Çünkü siz düşünsenize, çünkü başınıza bir şey geliyor ve nedense hep de bu sorunlar o başarıya ulaşmaya tam da böyle çeyrek kala, bir adım kala hep de başımıza geliyor. Ki bence bu tamamen o işi hak edip hak etmediğimizle alakalı bir durum. Ve onu çözdüğünüzde siz aslında o sorunu çözmeyi becerebilmiş bir kişi haline dönüşmüş oluyorsunuz. Ve sizin başarı dediğimiz şey, işte bu başarının sonunda elde edeceğimiz, işte internette gördüğümüz tatiller, evler, arabalar, paralar onun sonucunda gelmiş oluyor. Ve siz bir kere o sorunu çözebilme yetisini edindiğinizde oradaki his bunun sonucunda edineceğiniz o paralardan daha değerli olmuş oluyor. Aynı bir ödül kupası gibi bizim sonunda edindiğimiz bir şey hissine dönüşüyor. Girişimcilik dediğimiz şey bundan ibaret. En azından girişimciliğin bana öğrettiği bu oldu. Ve umarım bu son bir haftadır başıma gelenlerden esinlenerek anlattığım bu konu size de bir ilham vermiştir. Çünkü biliyorum özellikle e-ticaret ve dijital pazarlama alanında birçok girişimci olmak isteyenin ana korkusu, ilk korkusu başlamak oluyor. Ama emin olun, başlamak bundan sonraki yolculuğunuzda yaşayacağınız sorunların içerisinden en hafifi. Bu videoda da benim başıma gelenleri anlatmak istedim. Umarım size bir katkım olmuştur. Sıradaki videolar için beni bu kanaldan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.